Tüp bebek tedavisinde başarıyı etkileyen faktörleri hastaya bağlı sebepler ve laboratuvara bağlı sebepler olarak düşünebiliriz. Hasta faktörü olarak özellikle kadının yaşı, yumurta kalitesi, yumurtalık rezervi, ne için tedaviye girmiş oldukları yani endikasyonları, tedavide kullanılan ilaçlar ve hasta uyumu olarak düşünebiliriz. Özellikle kadında rahimde olabilecek polip, miyom, yapışıklık gibi durumlar, yumurtalıklarda olabilecek çikolata kisti gibi kistik durumlar tedavimizi etkileyebilir. Özellikle kadının tüplerinde olabilecek bir iltihap ya da su toplaması tedavi başarısını önemli derecede etkileyecektir. Bunun dışında sperm faktörü, sperm kalitesi de tedavinin üzerinde oldukça etkilidir. Hasta uyumu, hastanın ilaçlarını düzenli kullanmış olması ve zamanında yapmış olması, yumurta toplama işleminin uygun zamanda yapılmış olması da tedaviyi etkilemektedir. Tüp bebek tedavisinin başarısında belki de en önemli faktör laboratuvar koşulları.